Ben Amin Mehdizade, Akdeniz Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Antalya bin iki yüz yedi Türk Okçuluğu Topluluğu'nun başkanlık görevini yürütmekteyim. Yaptığımız spor, atasporlarımızdan olan geleneksel Türk okçuluğudur. Geleneksel malzemelerle yaptığımız bir spor türüdür. Topluluğumuz iki bin on yedi senesinde kuruldu. Topluluğun kurulma amacı üniversite öğrencilerine Türk okçuluğunu tanıtmak ve bu sporu sevdirmektir. Kampüs içinde kapalı okçuluk salonumuz var. Antrenmanlarımızı burada yapıyoruz. Topluluğun toplam üye sayısı bin altı yüz kişi olup aktif öğrenci sayımız üç yüz kişidir. Yıl boyunca düzenli olarak geleneksel Türk okçuluğu eğitimi veriyoruz ve sonrasında üniversiteler arası yarışmalara katılıyoruz. Üniversiteler arası bir ligimiz yok ama üniversiteler arası turnuvalara katılıyoruz. Elde ettiğimiz en yüksek başarılar, geçen sene katılmış olduğumuz üniversiteler arası turnuvada kadınlar takım kategorisinde şampiyonluk elde ettik. Bu sene katıldığımız üniversite arası turnuvada kadınlar takım kategorisinde yine şampiyonluk elde ettik ve erkekler kategorisinde üçüncü olduk. Topluluğumuz Akdeniz Üniversitesi öğrencilerine açıktır. Üyelik için herhangi bir şart aramamaktayız. Okçuluk sporu vücudumu nasıl kontrol edebileceğimi öğrenmemi sağladı. Adaptasyon ve motivasyonumu güçlendirdi. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih edecek arkadaşları topluluğumuza bekliyoruz.